Evet arkadaşlar, bugün analitik geometri 2 ile beraberiz. Birinciyi beraber izlediniz herhalde. Orada analitik geometrinin temellerinden bahsettik. Burada eğim konusundan bahsedeceğiz. Eğimle ilgili sorular çözeceğiz. Doğrunun eğimi, iki noktası verilen doğrunun eğimi, normal kareli bir düzlemde verilen doğrunun eğimi neyse bunlarla ilgili sorular çözeceğiz bakalım. Şimdi ilk sorumuzda bakın kareli bir düzlemde verilen bir doğrunun eğimini istemiş benden. Arkadaşlar eğimlerle ilgili ben ne biliyorum? Eğer doğru sağa doğru yatıksa eğimi ne oluyor? Daha artı oluyordu. Ama sola doğru yatıksa ne oluyordu? Eksi oluyordu. O yüzden arkadaşlar bakın buradan sola doğru yatık olduğu için zaten eğimim ne olması gerekiyor? Eksi olması gerekiyor. Şimdi hemen bir renk değişikliği yapıyorum çocuklar buradan. Bakın karışmasın renkler. Mavi yapayım. Arkadaşlar eğim neydi? Eğim yatayla yapılan açının tanjantıydı. M eşittir tanjant alfa. Şöyle çiziyorum. Tabii tanjantı bulabilmem için öncelikle bir dik üçgene ihtiyacım var. Bakılacak olursa şurası kaç kareden oluşuyor? 3 kareden. Şuraya bakılacak olursa kaç kareden oluşuyor? 2, 4, 6 kareden. Yani karşı bölü komşudan cevabım değil mi? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenardı tanjant. 3 bölü 6. Tabii ki bunun negatif olduğunu unutmuyoruz. Niye? Sola doğru yatık. Bunun da eksi 1 bölü 2 olduğunu, yani C şıkkı olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. İlk sorumuz kolay bir soru. Eğimin tanımını veren bir soruydu. Şimdi ikinci soru, iki noktası verilen, yani bu iki noktadan geçen doğrunun eğimini nasıl buluruz? Arkadaşlar bununla ilgili formülü vermiştik. Formülümüz y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'di. Derslerimde bulunan arkadaşlara bunu vermiştim. Yani y'lerin farkı, bakın önce y'leri birbirinden çıkarıyorsunuz. Eksi 1, eksi 0. Sonra x'leri birbirinden çıkarıyorsunuz arkadaşlar. 1 eksi eksi 2 şeklinde oluyor. Şimdi burada burasının ne olduğunu biliyoruz. Eksi 1. Buranın ne olduğunu biliyoruz. Eksi eksiden bakın burası artı oldu. Artı 3. Meğer ki eğimim eksi 1 bölü 3'te A şıkkı gelecek. Devam edelim. Üçüncü soruya gelelim. Bu doğrunun eğimi nedir diyor. Hemen bakıyorum sağa mı yatık sola mı yatık? Tabii ki de sola yatık. Sola yatık olduğundan negatif gelecek. Bakın bunu ve bunu eledim. Niye bunlar pozitifler? Bakın artık sallayacak olsam bile, çözemeyecek olsam bile 3'te 1 şansım var. %25'ten %33'e çıkardım şansımı. Evet, şimdi buradan gelin bir 30-60-90 üçgeni yapalım. 30-60-90 üçgenin kuralları neydi? 90'ın karşısındaki 2 kadarsa 30'un karşısındaki 1, 60'ın karşısındaki de bunun kök 3 katı, yani kök 3 oluyor. Bu yüzden ne söyleyebiliriz? Hemen şunu söyleyebiliriz. Tanjant 30'a bakalım hemen. Yatayla yapılan açının tanjantıydı.
Karşı bölü komşuydu. Karşıda 1, komşuda kök 3 var. Ama sola yatık olduğu için de eksiği koyun. Eksi 1 bölü kök 3 geliyormuş. Yani C şıkkı gözüküyor. Evet, Ahmet öğretmenin tahtaya çizdiği doğrunun eğimi kaçtır? Gayet kolay bir soru. Yine sola yatık olduğu için doğrumuz, eğimimiz ne olacak? Negatif. Bakın pozitif olan iki şıkkı eledim. Bu uzunluk 6'ymış. Bu uzunluk da 8 kadarmış. Şu verilere bakılacak olursa bu rahatlıkla anlaşılabilir. Şuraya alfa diyelim. Ne diyoruz? Tanjant alfa eşittir karşı bölü komşu. Yani karşımda bakın 6 var. Komşumda ne var? 8 var. Sola yatık olduğu için eksi. Sadeleştirin bunu. İkisini de 3'e bölün çocuklar. Ne geliyor cevap? Eksi 3 bölü 4 yani E şıkkı gelmiş oluyor. Evet, şimdi buyurun. Şimdi burada bir rampa verilmiş. Bu rampa modelinde eğimi soruyor bana. Yani eğim ne kadar yüksekse rampamız o kadar dik. Eğim ne kadar azsa rampamız o kadar daha az dik. Yani daha rahat çıkabileceğim bir rampa olacaktır. Şimdi bakın şu doğruya bakın arkadaşlar. Doğru sağa mı yatık? Sağa yatık. O zaman eğimin pozitif. Evet, şimdi şu yatayla olan açıyı alfa diyelim. Neydi? Karşı bölü komşu dik kenar 20 bölü 60, hiç uzatmıyorum. Bunu da ikisini de 20'ye bölersek cevabım 1 bölü 3 yani B şıkkı gelecek. Şimdi arkadaşlar bakın şu 3 nokta doğrusal olduğuna göre K kaçtır diyor. Bakın bunun anlamı neymiş? A noktası, B noktası ve C noktası. Şimdi ben bunları bir yazayım. Aynı doğru üzerinde olması demek bunların ne demek? Arkadaşlar bunların ikili ikili baktığınız zaman bunların aynı doğru üzerinde eğimleri de aynı olacaktır. Yani bakın şurası 1 olacak, pardon. Şöyle özetleyeyim hemen size, renkli kalem alayım. Çünkü bu doğrunun eğimi noktalara göre değişmez. A, B'ye bakaraktan. Yani bakın şu iki noktayı alaraktan bulacağınız eğim. Neydi formül? Y2 eksi Y1, Y'lerin farkı. X2 eksi x1, x'lerin farkı yani 2 eksi eksi 2. Evet bu bakın buraya göre bulacağımız eğim bu. Şimdi aynı zamanda BC'nin de yani BC de aynı doğru. Bakın şu doğruyu kullanarak da bulacağım eğim yine bana aynı eğimi vermesi lazım. Yani Y2 eksi Y1 eksi 1 eksi eksi 2.
Bir x'lerin farkı bakın. Ne yapıyoruz? 3'ten 2 çıkarıyoruz. Yani buradan direkt k'yı bulmamız mümkündür. Hadi gelin yapalım. Şurası eksi parantezinde 2 artı k. Aşağısı eksi eksi, bakın buralar artı olacak arkadaşlar. Buranın artı 4 olduğu gözüküyor. Bura 4 eşittir. Buralar da artı oluyor. Bakın buradan 1. Buradan da 1 geliyor. Arkadaşlar buradan içler dışlar çarpımı yaparsak 4 eşittir. Eksi 2 eksi k'dan at bunu bu tarafa, k eşittir 6. Hatta eksi 6 gelir buradan değil mi? Onu oraya at. K'nın buradan eksi 6 yani A şıkkı geldi. Çok bariz gözükmekte. Bakın 3 nokta verilirse bunlar doğrusalsa nereden çözüyormuşuz bu soruları? Bunları ikili ikili aldığınız zaman eğim formülünden eğimleri aynı olması gerekiyor. Taktik bu. Evet, bir sonraki sorumuz. Şimdi yine bu doğrunun eğimini sormuş bana. Bakın öncelikle bakmanız gereken şey doğru sağa mı yatık sola mı yatık? Doğru sola yatık olduğu için eğimim ne olacak arkadaşlar? Eksi. Ha bakalım burada eğimi değil direkt eğim açısını soruyormuş. Arkadaşlar bakın eğimi de bulalım. Tamam, eğim açısını bulmak burada oldukça kolay. Zor değil bence ama eğimi de bulalım. Hani pratik olsun bize. 90 burayı ne diyeceğiz? 30. Şimdi o zaman arkadaşlar bakın yatayla yapılan açı işte şurasıdır. Bakın burada ters açılardan 30'dur. O zaman ne diyoruz? Tanjant 30. Bu bakın tanjant 30'u şuradan bulabilirsiniz. 90'ın karşısındaki 2 ise 30'un karşısındaki 1 oluyordu. 60'ın karşısındaki de kök 3 oluyordu. Ama sola yatık olduğu için eksi olacak. Karşı bölü komşudan bakın 30 dereceye bakıyorsunuz. Karşısı 1. Komşusu kök 3. Yani eksi 1 bölü kök 3 oluyormuş eğimi. Şimdi bana burada eğim açısını sormuş arkadaşlar. Tabii ben bunu hemen temizleyeyim. Yani bir görün istedim en azından. Hani eğimi bulurken de çok farklı bir metot kullanmıyoruz. Yine teminki yöntemlerle aynı yöntem. Şimdi arkadaşlar bakın burada eğim açısı bulunurken biraz büyüteceğim. Şimdi bura 90 sa, bura 60 sa buranın da 30 olduğunu görüyorsunuz. Ters açılardan buranın da 30 olduğunu görüyor musunuz? Hemen genelde derler hocam yatayla yapılan açı 30. Hayır. Arkadaşlar yatayla yapılan açı 30 ama orayı biz almayız. Şuradan başlarız. Burayı 0 derece kabul edersin. Bak buradan buraya yani başlangıç noktası olarak bu 0 dereceyi kabul edeceğim. Kaç derece vardır? 150 derece vardır. 150 derece benim eğim açım olacaktır. Yani 30'dan önce geriye kalan kısım 150 derece oluyor. Burayı ne kabul et diyoruz kısacası. Şöyle biraz büyüteyim, küçülteyim. Burayı başlangıç kabul edeceksin. Tamam mı? Taktik buymuş. Eğim açısı bu şekilde hesaplanıyor.
Gelelim 8'e. Eğer arkadaşlar bana bir denklem veriliyorsa bunun eğimini nereden anlıyorum doğru denklem veriliyorsa? Eğer doğru denklemde y yalnız bırakıldıysa mx artı n ise x'in katsayısı m ne oluyor arkadaşlar? Eğim olmakta. Burada da bakıldığı zaman 3 x'in katsayısıdır, y yalnız bırakılmıştır. Doğal olarak eğimim 3 geliyor. Çok kolay bir soru. Devam edelim arkadaşlar. Eğer şu şekilde verilirse bana 3x artı 2y eksi 1, yani y'yi burada bakın birinci yol. Y'yi yalnız bırakabilirsiniz teminki gibi. Gelin bırakalım. 3x'i ve eksi 1'i arkadaşlar sağ tarafa atıyorum. Eksi 3x artı 1. Şimdi her tarafı 2'ye bölüyorum. Bakın amaç y'yi yalnız bırakmak. Y eşittir eksi 3x bölü 2 artı 1 bölü 2. Evet. Buradan ne oluyor? X'in katsayısı eksi 3 bölü 2 olduğu için cevabın eksi 3 bölü 2 olduğunu, yani eğimin eksi 3 bölü 2 olduğunu görebiliriz. Gelelim ikinci yol. İkinci yolda ise eğer elimde ax artı by artı c eşittir 0, yani y'nin yalnız bırakılmamış hali varsa x'ler y'ler bir tarafta, diğeri de bir tarafta. Burada eğimi bulmanın kısa yolu x'in katsayısını direkt y'nin katsayısına bölüyorsun. Yani a bölü b. Bunu yapıyorsun ama bir de eksi koymayı unutmuyorsun. Bu kadar basit iş. Yani x'in katsayısını y'ye bölü a bölü b, bir de eksi koy. O zaman benim örneğimde bak şimdi 3x artı 2y eksi 1 eşittir 0 ise 3'ü ve 2'yi buradan alacaksın. Birbirine böleceksin. 3 bölü 2 eğim eşittir diyelim 3 bölü 2. Fakat bir de ne koyuyorsun? Eksi koyuyorsun. Yine aynı cevaba ulaşıyormuşsun. Burada da güzel bir taktik. Bunu kafaya yazıyoruz. Böyle pratik yoldan hızlıca yapabilirsiniz. Şimdi 10. soruya gelelim. Arkadaşlar denklemi 2x eksi y eksi 6 eşittir 0 olan doğru bu noktadan geçtiğine göre, eğer bir doğru bir noktadan geçiyorsa bu noktanın koordinatlarını al buraya yaz. Yani x ve y idi birincisi bakın. X gördüğün yere k, y gördüğün yere eksi 2 koy. Belli ki cevabın hemen çıkacak. Koyalım. X gördüğüm yere k koyacağım. Şuraya. Y gördüğüm yere de eksi 2 koyacağım. Haydi koyalım. 2 çarpı k eksi eksi 2 eksi 6 eşittir 0 oluyor. Buradan da bakın arkadaşlar 2k bunlar artı olur. Artı 2 eksi 6 eşittir 0. 2k eksi 4 eşittir 0. 2k eşittir 4. K eşittir 2 geliyor. Ve buradan da 5 oluyormuş. Oldukça kolay bir metot. 1.1 doğru üzerinde ise noktayı al. X ve Y bileşenlerini yerine koy. O denklem eşitlenecektir.
Evet, şimdi 11. soru. Bir nokta var ve bir doğru denklemi var. Bu nokta yine bu doğrunun üzerindeymiş. Bana doğrunun eğimini soruyor. Arkadaşlar benim bu doğrunun eğimini bulmam için şu K'ların falan bir belli olması lazım. Bunu da bakın bu noktayı alıp burada yerine koyarak anlayacağım. Nasıl koyacağız peki? Birinci bileşen x neymiş? 2. İkinci bileşen y neymiş? Eksi 1. X gördüğüm yere 2, y gördüğüm yere eksi 1 koyacağım. X gördüğüm yere 2 koyarsam k çarpı 2. Şurada x gördüğüm yere 2 koydum. Y gördüğüm yere de eksi 1 koyacağım. Eksi k artı 2 çarpı eksi 1 artı 7 eşittir 0. Hadi yazalım. Bu gördüğüm ifade 2k. Bu eksi 1 ile şu eksi bakın birbirine artı yapıyor. Buradan da artı k artı 2 artı 7 eşittir 0'dan. 3k artı 9 eşittir 0. Buradan işlemi yapın. K'nın eksi 3 geldi. Rahatlıkla görülebilir. Şimdi soru bitti mi? Hayır, tabii E şıkkında hemen eksi 3'ü işaretlemiyorsunuz. K'yı yerine koyalım bakın şurada. Ne oldu? Eksi 3x. Eksi 3 koyarsam burada K'ya eksi 3 artı 2 daha eksi 1 bir eksi artı 1 artı y oldu. Artı 7 eşittir 0. Şimdi ne yapıyoruz? Bana bu doğrunun, ops yanlış bir şeye bastık herhalde, hemen kapayalım. Bunun eğimini soruyor bana. Eğimi bulurken ne yapacağız arkadaşlar? Şunu yapacaktık. Bakın x'in katsayısını şurada 1 vardır gizli. Y'nin katsayısına böl. Eksi 3 bölü 1. Bir de başına ne koy? Eksi koy diyoruz. Bu da ne geliyor? Artı 3 gelmekte. Yani doğru cevap C şıkkı oluyormuş. Evet, şimdi 12. sorumuzda bana ne diyor? Bu doğrunun orijinden geçtiğini bildiğimize göre diyor eğimi kaçtır diyor. Orijin noktasının özelliği neydi? Bakın çocuklar 0'a 0 noktasıydı. O zaman x yerine de y yerine de 0 koyacağım burada. Bu denklem sağlanacak. Gelin koyalım. X 0, y de 0. Gitti, gitti. Geriye 2k eksi 4 eşittir 0'dan. K'yı buradan çocuklar 2 bulacaksınız. Sonra orijinalde bakın 2'yi yerine koyalım. 2, 2 daha 4x. Artı y. Artı 2'yi koyarsak 2 kere 2 4. 4 eksi 4'ten burada 0 geliyor. Kısacası 4x artı y eşittir 0. Böyle bir denklem verildiği zaman x'ler y'ler bir tarafta. Bakın eğimi istiyormuş benden. Nasıl buluyordum? X'in katsayısını y'nin katsayısına bölüyorum. 4 bölü 1, bir de başına eksi koy. Cevabım eksi 4 yani E şıkkı geliyormuş.
Gelelim 13. soruya. Gayet iyi gidiyoruz. Şimdi ağaç gölgeleri sorusu var. Güzel bir soru. Yukarıdaki resimde boyu 6 metre olan, bakın şundan bahsediyoruz. Şu ağaçtan. Boyu 6 metre olan ağacın gölgesi 4 metre oluyormuş. Onun gölgesi de bakın şurası. 6 metrelik şeyin ağacın güneşin almadığı kısmı, yani 4 metrelik bir gölgesi varmış. Aynı anda gölgenin boyu 12 metre olan, gölgesinin boyu 12 metre olan diğer bir ağacın boyu kaç metredir demiş. Yani arkadaki bakın büyük ağacın, onu hemen renkli kalem kullanalım bir. Bakın arkadaki büyük ağacın boyu da 12 ise şu uzunluk, yani şu büyük ağacın boyu h'ı soruyor bana. Arkadaşlar burada bilinmesi gereken şey şudur. Sonuçta bakın şu doğrunun eğimi hiçbir zaman değişmez. Bakın şu gördüğümüz, tarıyorum şöyle siyahla. Bu doğrunun eğimi değişmez. Şimdi burada doğrunun eğimi nedir? Şu dik üçgenden karşı bölü komşu dersek bakın 6 bölü 4. Büyük dik üçgene baktığınız zaman karşıda h var. Komşuda da 12 var. İki türlü de bu eğim değişmeyeceği için buradan şeyin, yani bu büyük ağacın boyunu bulabilirsiniz. Bakın 4 kaç katına çıkmış? 3 katına çıkmış. 6 da 3 katına çıkacak. O zaman cevabın 18 B şıkkı geleceği oldukça kolay görülüyor. Evet, geldik 14. soruya. Şöyle kapalı denklem verilen yine bir doğru denklem veriliyor. X eksenine paralel olduğuna göre k kaçtır? Şimdi güzel bir bilgi. Hemen size bir bilgi verelim. İlk önce şuna bir koordinat eksenini bir çizeyim. Şu y ekseni, bu x ekseni. Ondan sonra şu kırmızı. Bakın şöyle bir x eksenine paralel bir doğru çiziyorum. Arkadaşlar x eksenine paralel tüm doğruların, bakın M1 olsun, şu M2 olsun, şu M3 olsun, hiç değişmez. Bunların eğimleri her zaman sıfırdır arkadaşlar. Çünkü bunu yana yatırdığın zaman x eksenine 0 derecelik açı yapar. Tanjant sıfırda sıfırdır. Detayları boş verin. X eksenine paralel olan doğruların eğimleri sıfırdır. O zaman bu x eksenine paralelse bunun da eğimi sıfır arkadaşlar. Hemen siyah kalemimi alıyorum. O zaman nasıl buluyordum? X'in katsayısını y'nin katsayısına bölüyoruz. Ve önüne eksi koyuyoruz. Yani 3k artı 5 bölü eksi 2. Bir de başına bir eksi koy. Eğim ne olacak? 0 olacak. Bakın sonuç 0 ise eksilerin önemi yok. Şu yukarısının 0 olması lazım. 3k artı 5 eşittir 0. At bunu bu tarafa. 3k eşittir eksi 5. Her tarafı böl 3'e. K eşittir eksi 5 bölü 3, yani 5K gelmekte.
Evet, geldik sanırsam artık son sorumuza. Yine dediğim gibi bu eğimle ilgili sorulara, bakın benim kullandığım kaynağı şimdi burada reklam etmeyeyim ama öğrencilerim biliyor. En az 100 tane soru var orada eğimle ilgili. Bunları çözüyorsunuz ve sayfamdan takip ediyorsunuz. Aynı zamanda yakınmercek.com'un galerisinden de bir bir videolarımı oraya yüklüyorum. Oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlemeye devam edin. Bol bol soru çözün. Matematikten bir sorunuz kalmasın, isteğimiz o. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Analitik geometri artık diğer videolarımızda ya da dörtgenler.